Olan benim için soyunmaktır ama neyse önemli değil.
Ay! Sana bir şey bak. O kadar o kadar şeydim ki tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Neyse ya.
<laughs>
Hayır, başımdan
Tır falan başından sana terbiyesiz.
Tır olsa evet.
<laughs> İnanılmaz zayıflamışsın.
Evet verdim bir üç dört kilo verdim.
Tutabilirim endişesi taşıyorum.
Evet ben de bazen...
Çok tuttu programda.
Hangi günler geliyor?
Cuma günleri geliyor.
Mübarek gün tabii. Ee, diksiyon dersi aslında çok istiyorum. Keşke...
Yani Kasım'da aşk başta, başkadır falan demiyorlar mı?
Bak şurada neredeyse abi.
E seviyorum ama işte son...
Kasanın önündeki de falan filan. Aa, almıyor.
Yok.
Ben faulü anlıyorum.
Faulü tabii itince düşüyor.
Golü anlıyorum. <laughs>
Gerçekten.
Daha iyi olduğu taraftarıyım artık. Çünkü bilince takıyorsun kafayı. Merkür geldi
Aa yok yok.
Ama nasıl bilebileceksin?
gitti oldu bu oldu. Bir... Vallahi.
Ne eksik söyle.
Benim kuliste ayna bile yok.
Hoş hoş.
Eldivenle tutuyorum böyle. Düşünsene. <laughs> Sanki Şahin. <laughs> Böyle derime değerse var ya şey oluyorum yani böyle içim bir... E, hayali, hayali takipçiler.
Onu yapıyorlar ama belli bir para veriyorsun ama onu yapana.
Ha o evet hayali yapmıştı doğru.
Anladın? Hayali. E ne oluyor çok olunca?
Ha?
Çekirdek.
Çekirdek İstanbul'dan getirdik.
Şaka.
Çekirdek Türk kahvesi.
Ya bir gül, iki gül, işte üç.
Bak tek gülük. Bak vallahi bak.
Bu da güzel olabilir.
İlk defa Zamir'i duydum yani. Var dedim ne yapıyor? <laughs>
Ya da
Ya da
<laughs> beraber olduğum insan.
Sağlıklıdır derler ama.
hayır da.
yirmi beş metre yatarak destek gelmiş. Ondan beş dakika sonra ben girdim. Hani lisans şeyi çok kötü bir teyip bulunurdu. Hani o, o kötü teyipte nasıl çalacak şarkı? Eğer o kötü teyip...
Arkadaşlar ben söyleyeyim niye giydiğini.
Ben zaten bak böyle şey...
Tutuyorum yani. Az kalsın neden tayt giydiğini anlatacaktım şimdi.
Gerçekten. Şey Jennifer Lopez'i kim?
Bilmiyorum, o söyledi kim?
Sen söyle Demet. Kim Türkiye?
Nasıl boş boş bakıyorsun ya? Nasıl?
Ha, deyip ben de.
Jennifer kim be?
Bak bak bak.
Ya futbolla falan bir takip ettim kaç yıl önce. Sonra ne dedim.
Aa yok artık.
Vallahi.
Ay sen
Sen bayağı bek... Avukatı yolladım. Yok, avukatımı yolladım oraya. Ne yapıyorsa
Aldı ne yapıyor? Ben sana söyleyeyim.
Ay şimdi benimkini de alır.
yetmiş lira artı bir de K D V.
Benimki kimdi acaba? Ne var senin?
isim varmış be.
Serkan Burak Tektaş'tı. Burak'ı
İspanyollar gibi.
Nüfus kütüğü gibi.
attık, şimdi Alişan Serkan Tektaş oldu.
Eh. Vallahi benim orijinal.
Var mı senin başka ismin? O...
Benim orijinal.
Gırtlağın sağlamsa böyle olacak.
Yani
Aa, bize de güzel ama koltuklu koltuklu falan.
Koltuk söyleyeyim, o Demet'in kulisi.
Bende de yoktu.
Gel bir
nerede?
Benim kuliste var hayatım.
kulise gidelim bak, benim kulisin şeyine bak.
Küçücük bir ayna var. Ben ben
Arkadaşım.